Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi sitesiz, uygulamasız, bedava bir şekilde nasıl yükselteceğiz? Yani kısacası arkadaşlar hesabımızı nasıl geliştireceğiz, aktifleri nasıl yükselteceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten de %100 etkisini alacaksınız. Takipçileriniz artacak, beğenileriniz artacak, hikaye izlenmeleriniz artacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde para ödemeyeceksiniz. İsterseniz videoya geçelim arkadaşlar vakit kaybetmeden. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yılbaşına özel bir çekiliş yapmıştık arkadaşlar. Bir iki videomu izleyenler bilir zaten, son bir iki videomu arkadaşlar. Şartlar zaten şu an gözüküyor arkadaşlar ekranda. Şartlarımız bunlardır. Bunları yaparsanız ve bu videonun altına yorumlara katılıyorum yazarsanız arkadaşlar, aranızdan şanslı 10 kişiye 2000'ler toplamda 20.000 takipçi açacağız arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Siz de çekilişe katılıp kendinize takipçi alabilirsiniz arkadaşlar. Direkt isterseniz videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar size daha önce takipçi kasmayı öğretmiştim arkadaşlar. Hesap geliştirmeyi öğretmiştim. Bu sefer farklı bir yöntem deneyeceğiz sizlerle beraber. Buraya hesaptan kaçacağız arkadaşlar. Buraya aramaya gireceğiz ve auto like yazacağız arkadaşlar. Bu sefer sayfalardan kasacağız takipçilerimizi. Evet, buradan hemen bakıyoruz. Bu olmaz. Şöyle, evet, bu olur mu? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Aynen bu olur da çok çok da güzel olur arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ana konumuz GT olacak. GT dediğimiz zaten bilenler bilir arkadaşlar, karşılıklı takip. Sen takip ediyorsun, o da seni takip ediyor. Ama şöyle bir konu var arkadaşlar. GT yapmadan önce bir tane hikaye atmanız arkadaşlar size daha çok şans yaratır. Çünkü o hikaye arkadaşlar sizin aktiflerinizi gösterir. Yani gün içerisinde Instagram'a girdiğinizi gösterir arkadaşlar. O yüzden bir hikaye atıp devam ederseniz daha güzel olur. Şimdi burada arkadaşlar örneğin Autolog 7799 hesabına girdik ve buradan takipçilerini takip ediyoruz. Bunların arkadaşlar bu kullanıcıların %80'i %90'ı arkadaşlar Azerbaycanlı kardeşlerimiz, geri kalan %10'u da muhtemelen Türklerdir arkadaşlar. Yani hepsi gerçektir. Yani gerçek insanlardır, aktif hesaplardır. Çoğu da geri dönüş yapacaktır arkadaşlar, ben inanıyorum. En çok da böyle hikaye atan hesaplara girerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Onları takip ederseniz zaten belli oluyor. Gördüğünüz gibi 1174 kişi takip etmiş. Yani bu da size geri dönüş yapacaktır mutlaka. Evet, şöyle takip ediyoruz arkadaşlar. Ben ilk hesaplarımı GT yoluyla kasmıştım arkadaşlar. Gerçekten de 5000 6000 takipçiye kadar sadece bir ay kısa bir sürede arkadaşlar, bir aylık bir sürede 5000 6000 takipçi yükseltimi biliyorum.
Evet, şöyle takip ediyoruz arkadaşlar. Şu an gece 1-2 gibi olduğu için pek muhtemelen geri dönüş olmayacaktır. Sabaha doğru daha çok dönüş olacaktır eminim ben. Şimdi başka hesaplara girelim beraber. Evet, bu. Mafia Altre PC arkadaşlar. Bakın bu da GT yapıyor. Bu da kesin arkadaşlar takipçileri karşılıklı sizi takip edeceklerdir. Hemen şöyle takip ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar takipçileriniz artacak, izlenmeleriniz artacak, hikaye izlenmeleriniz artacak, beğenileriniz artacak. Hatta size çok sayıda artık yorum da gelecek arkadaşlar. Yani yorum da atacaklar. Örneğin takibe takip gibi, fotoğrafımı beğenir misin? Yani takip, buradan kendinize yorum bile kasabileceksiniz. Yalnız şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar mesela sizi burada takip ettiniz eyvallah ama geri takip eden çıkarsanız, yani follow yaparsanız arkadaşlar belki bir %20'si %30'u size çıkabilir arkadaşlar. Yani siz takipten çıkmamaya özen gösterin. Yani öyle daha iyi olur. Yani siz çıkarsanız belki onlar da çıkabilir. Şöyle takip ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane takipçi geldi bile. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Hatta iki tane gelmiş. Bir de arkadaşlar bir şey daha var arkadaşlar. Bir metot daha var. Buradan gönderileri arkadaşlar, yani bu gönderileri beğenenleri bir takip edersiniz. Fazladan kendinize hem takipçi hem de beğeni de arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu beğenileri takip ederseniz hem sizi takip ederler hem postlarınızı da beğenirler. Şöyle hepsini ben takip ettik arkadaşlar beğenenleri. Şöyle bunlara girelim. Evet. Takip ediyoruz. Bir bakalım hesaplara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani geri takip yaptığı çok belli oluyor. Gördüğünüz gibi 400 tane takipçi var, 2000 tane takip ettiği var. Yani kesin %100 size geri dönüş yapacaktır, sizi takip edecektir. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar şöyle like tuşuna bir kere basarsanız sevinirim. Sizin like'larınız benim için önemli arkadaşlar. Hem de siz ne kadar çok videomuzu beğenirseniz o kadar çok insanların karşısına çıkar videolarımız. Evet, şöyle takip ettik arkadaşlar. Bunlar gün içerisinde sizi takip edeceklerdir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani takip etmeyen olursa size bir kaç uygulama önereceğim. Onları da göstereyim. Bu uygulamaya girip arkadaşlar, bu uygulamayı indirip arkadaşlar burada sizi takip etmeyenleri görebilirsiniz. O takip etmeyenleri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz takip ediyorsunuz ama onlar sizi takip etmiyorsa buradan siz de çıkabilirsiniz. Evet, devam edelim. Göstereyim tekrardan arkadaşlar. Uygulamamız budur. CC Gram artı plus yani arkadaşlar.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Ben size dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olup yanındaki bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde 10.000 aboneyi geçtik arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinize sonsuz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadardı. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Çekilişe katılırsanız size de en azından 2000 tane takipçi çıkabilir. Bana çıkmaz demeyin. Yani bana çıkmaz diyenler hep çıkıyor nedense. Siz yine deneyin şansınızı, zaten her hafta çekiliş yapıyoruz. Takip çekilişi 1000 takipçi, 2000 takipçi, 500 takipçi yani yapıyoruz. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Biz çekilişlere devam edeceğiz. Hem siz takipçi kazanacaksınız hem de ben sizin duanızı kazanmış olacağım. Takip ediyoruz arkadaşlar. Emin olun, ben şu an gece yaptığım için pek çok dönüş olmayacaktır arkadaşlar. Belki bir 10 tanesi 15 tanesi bir 5-10 dakikaya dönecektir. Ama yani dediğim gibi gece şu an 2 olduğu için çoğu insanlar yatıyor arkadaşlar. O yüzden pek dönüş olmaz ama sabah mutlaka dönecekler arkadaşlar insanlar. Neyse ben daha fazla tutmayayım. Videoyu da uzun tutmayayım arkadaşlar. Zamanınızı almayayım. Videom bu kadar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.